Hepinize merhaba dostlarım. Bugün yine özetler serisiyle sizlerin karşısındayım. Bugün arkadaşlar Beşiktaş'ın Kasımpaşa ile oynadığı maçtan sonra maç hakkında değerlendirmemiz, goller ve e, maç hakkındaki yorumlarımı yapacağım arkadaşlar. Beşiktaş'ımın durumu nereye gidiyor? Bunlara değineceğiz. Sergen Yalçın hakkında birkaç tane e, notlar var. Onları konuşacağız arkadaşlar. Kısa bir video ile birlikte Beşiktaş'ı e, kısa ve net bir şekilde değerlendirmeye çalışacağım arkadaşlar. Hemen zaten videonun başında da gördüğünüz gibi bu kardeşimiz yirmi yaşındaki Can efsane bir gol attı. E, o golü de videoda göstereceğim şimdi arkadaşlar. Muazzam derecede süper bir gol attı. E, bana göre yılın en iyi üç dört golünden biri olabilir. Daha e, ligin diğer haftaları oynanmamasına rağmen gerçekten çok sağlam bir gol attı. Hemen gelin şimdi o golü de göstereyim sizlere arkadaşlar. Burada zaten bu vuruş e, anları. Hemen şimdi sizlere golü göstereyim. Arkadaşlar bakar mısınız golün güzelliğine? Hemen burada alıp vermeye çalışıyor ama gelen top önünde kalıyor. Hani gidebilecek en iyi yere gidiyor. Gerçekten muazzam bir gol attı. Hem de sol ayağıyla yani bildiğin çiviyle vurdu. Kaleci de hem de önde olmuş kaleci. Normalde arkadaşlar kaleci geride olsa bu topu hiçbir şekilde tutma şansı yok. Kaleci doğru yerde ama vuruş daha da doğru yerde. Yani kalecinin yapabileceği hiçbir şey yoktu. Arkadaşlar aslında Beşiktaş bu golle birlikte maça iyi başladı. Ondan sonra da yine kontra ataklardan pozisyonlar buldu. Attığı bir gol offside gerekçesiyle geçersiz sayıldı. Twitter'da da şu anda arkadaşlar o golle ilgili çok fazla isyan eden insanlar var. Burada da arkadaşlar eski Galatasaraylı, şu anda da Kasımpaşa'nın kaptanı, zaten Kasımpaşa'da da eski futbolcu olan Donk'un attığı efsane bir pas var. Buna benzer bir pası da Galatasaray'dayken e, Garry Rodrigues atmıştı. iki üç kişiyi geçip çok güzel bir gol oldu. Donk burada çok güzel pasıyla araya kaçırıyor. Ondan sonra da zaten Umut'a da çok güzel bir pas geliyor. O da golü buluyor. Arkadaşlar hemen maçın özetine değinecek olursak da şöyle kısaca. Maçın istatistikleri bu şekilde arkadaşlar. Topa sahip olan takım Beşiktaş'tı. Onun dışında arkadaşlar sizlere hemen şöyle bir e, istatistikten bahsedeyim. Bakın ilk yarı istatistiklerine bakıldığı zaman oldukça kısır geçen bir karşılaşmaydı. Çünkü Beşiktaş'ın attığı gol e, golden sonra oyun bir tutukluk yaşadı. Ha duran toplar vardı, kornerler vesaire ama oyun bir durağandı. Ama ikinci yarı istatistiklerine baktığım zaman arkadaşlar ilk yarıda yalnızca iki isabetli şut varken ikinci yarıda Beşiktaş kontrollerden bulduğu toplarla attığı beş isabetli şutuna Kasımpaşa'nın da üç isabetli şutla karşılık verdiği. İkinci yarıda sekiz tane korner çıktı. Yani çok hareketli bir maç oldu. İzlemeyenler için de burada görünecek bir şey. Arkadaşlar şöyle maçı kısaca baktığımız zaman kadroya bir bakalım hemen.
Şimdi Kasımpaşa'nın kadrosu ve Beşiktaş'ın kadrosuna baktığımız zaman arkadaşlar Kasımpaşa zaten hemen hemen e, bu kadrosu zaten Kasımpaşa'nın oturmuş kadrosu. Belki sol tarafta on üç numaralı Eyserik'in yerine Varga ile başlayabilirdi. Onun dışında kadro birebir tam. E, Beşiktaş tarafına baktığımız zaman arkadaşlar Beşiktaş'ta çıkabileceği e, belki Can'ın yerine hani başka bir oyuncu alınabilir miydi? Çünkü Can bu takımın as oyuncusu değil. Teixeira ile falan. Onun dışında Beşiktaş'ta çıkabileceği maksimum kadroyla çıkmış arkadaşlar. Yani iki takımın da kadro açısından herhangi bir sıkıntısı yoktu. Yani burada maçın kaybı veya herhangi bir şey burada teknik direktörün ilk on birine bakmaz. Yani buraya teknik direktöre bağlayamayız buradaki hatayı. Onun dışında arkadaşlar şöyle bakıldığı zaman yani e, geçen yıl muazzam işler yapan Ghezzal bu yıl kayıplar oynuyor. Yani neden böyle oldu? Bir ara adı Galatasaray'la anıldı. Acaba hani futbolcu buna mı dayanamadı? Ne bileyim hani psikolojik olarak gündemde olmayı mı kaldıramadı? Yani Ghezzal'da şu anda bir şeyler eksik arkadaşlar. Keza yine Batshuayi sezona süper başladı. Onda da şu an işler yok. Bir takımda gol yükünü çeken Larin vardı. Larin de bugün gol atamayınca Beşiktaş ilk yarıda bulduğu golde kaldı. Onun dışında arkadaşlar maçı hak eden tarafın kim olduğunu soracak olursanız ee, çok büyük farklar olmasa da maç aslında bir nevi Beşiktaş'ın hakkıydı arkadaşlar. Burada ee, nasıl diyeyim size, ben geçen hafta mesela Fenerbahçe'nin Göztepe karşısında bir puan aldığında ben orada dedim ki Fenerbahçe açısından kaybedilmiş iki puan değil kazanılmış bir puan var. Çünkü Kasımpaşa orada e, düzeltiyorum Göztepe o maçta oldukça iyi oynadı. Buraya bakıldığı zaman da arkadaşlar burada Beşiktaş'ın bence kazandığı bir puan değil kaybettiği iki puan var. Ve arkadaşlar bu da Sergen Yalçın'ın kredisinden tüketiyor. Her ne kadar Sergen Yalçın'ın kredisi Beşiktaş taraftarında fazla da olsa da e, Şenol Güneş gibi bir teknik adam da boştayken belli olmaz arkadaşlar. Bu işler bir yarın öbür gün bir Sergen Yalçın'ın istifası veya ayrılığı söz konusunda direkt buraya Şenol Güneş'in geldiğini görebiliriz. Beşiktaş ligde arkadaşlar dokuzuncu sırada. Son beş maçta galibiyeti yok. Yani görüyorsunuz dört mağlubiyet bir beraberliği var. Onun dışında Trabzonspor bu haftada yenerse arkadaşlar ki iç sahada maçın favorisi konumunda. Yendiği takdirde Beşiktaş'la yani son şampiyonla arasındaki puan farkını on sekiz yapıyor. Neredeyse Beşiktaş'ın aldığı puanın iki katını almış olacak on beşinci haftada. Bu gerçekten çok rastlanan bir durum değil. Ha sanki sadece bu farkı Beşiktaş'a mı atıyor? Hayır. Galatasaray'a da Fenerbahçe'ye de atmış. Yani burada arkadaşlar üç büyüklerin toparlanması gereken bir durum var. E, lig yarışı açıkçası kopmaya başladı. Beş, Trabzonspor e, Hani yıllardır Bayern Münih'in yaptığı gibi aldı başını gitti. Biz açıkçası biz son yıllarda ben böyle hatırlamıyorum. Bir takım on beş on altı puan alsın da gidip şampiyon olsun. Genelde son haftalara kadar denk başa baş veya son haftadan bir hafta önce şampiyon oluyor veya son hafta oluyor. Geçen yılki gibi averajla falan. Ligin bir tık seyir zevkini düşürüyor gibi gözükse de arkadaşlar bence yükseltiyor. Böyle bir durumun olması bence güzel oldu. Hele ki üç büyükler haricinde bir takımdan da gelmiş olması ligin aslında yalnızca üç takımdan ibaret olmadığının da bir belirgi, yani belirtisi gibi de gözükmeye başladı. Bu güzel bir durum. Umarım arkadaşlar ligi hak eden takım kazanır. Beşiktaş'ın da ben bu hafta arkadaşlar yavaş yavaş eski görüntüsüne döndüğünü düşünüyorum. Bir sonraki iç saha maçında da arkadaşlar ben Beşiktaş'ın eğer bu oyunun üzerine koyarsa bir tık da artık e, Ghezzal ve Batshuayi'nin de alacağı sorumluluklarla birlikte arkadaşlar ben Beşiktaş'ın toplayıp tekrardan ligi ilk üçte ilk dörtte bitirmesini bekliyorum. Zaten rakip de uygun aslında. Şimdi şöyle, Beşiktaş arkadaşlar bu haftadan sonra Kayserispor'la oynayacak. Yani ayın on ikisinde bu hafta. Beşiktaş Kayseri'yi yendi yendi. Yenmedi sıkıntı arkadaşlar. Çünkü içeride Kayseri'ye yenildikten veya berabere kalırsa herhangi bir puan kaybından sonra dış sahada Fenerbahçe maçı var. Yani Fener, Beşiktaş iç sahada Kayseri'yi yenemez. Yani beraberlik veya mağlubiyet herhangi biri. Dışarıda da gider Fenerbahçe'ye yenilirse arkadaşlar büyük ihtimal ligde on üçüncü on dördüncü konuma geliyor ve Sergen Yalçın gider. O yüzden arkadaşlar Beşiktaş'ın bir dahaki hafta bu oyununun biraz daha üzerine koyarsa ben Kayseri'yi rahatlıkla yeneceğini, Fenerbahçe karşısında da dirençli bir oyun göstereceğini düşünüyorum. Eğer aksi takdirde e, Kayseri'ye de yenilirse arkadaşlar belki de Fenerbahçe'nin sahasındaki maçta hezimet bile olabilir. Fenerbahçe Beşiktaş'ı rahatlıkla yenebilir gibi görünüyor bu oyunla. Fenerbahçe'ye de ufakça hani Fenerbahçe'ye de bir laf söylemişken onlara da değineyim arkadaşlar. Fenerbahçe e, son arkadaşlar oynadığı karşılaşmalarda Altay deplasmanında iki sıfırlık bir galibiyeti vardı. Onun dışında oynanan arkadaşlar son on üç karşılaşmanın tamamında gol yedi. E, düzeltiyorum, on iki karşılaşmanın tamamında gol yedi Fenerbahçe. Yani bu da Fenerbahçe için pek de işlerin iyi gitmediğini gösteriyor. Fenerbahçe'de her ne kadar gol atsa da sürekli gol yiyor yani. Diyeceklerim bu kadardı. Ya açık konuşmak gerekirse arkadaşlar, ya bu hafta da şimdi Galatasaray'ın da maçı oynanacak, Fenerbahçe'nin de. Onlar bittikten sonra daha bir net bir değerlendirmesini yaparım sizlere ama Trabzonspor'un oynadığı oyuna şu anda ligimizde hiçbir takım yakın bile değil. Ha Konyaspor, Hatayspor bunlar pozisyonlara giriyor ama e, kalite bakımından arkadaşlar şu anda Trabzonspor ligin bence iki gömlek üzerinde. Diğer takımların da Trabzonspor'un ne yaptığını, nerelerde doğrular yaptığına dikkat çekerse arkadaşlar, iyice bakar analiz ederse ligimiz daha zevkli bir hale gelebilir. Valla benim diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Sizler ne düşünüyorsunuz? Ligi siz hangi takımı tutuyorsunuz? Ligi takımınızın hangi sırada bitireceğini düşünüyorsunuz? Bunları yorum kısmına yazabilirsiniz arkadaşlar. Onun dışında şampiyonluk adayınız kim? Kendi takımınızı kenara bırakın. Kendi takımınızı saymazsanız, atıyorum işte Fenerbahçeliyim ama kendi takımımı saymazsam bence bu yıl Galatasaray şampiyon olur veya Trabzon şampiyon olur gibi yorumlar yapabilirsiniz arkadaşlar. Veya e, ben yalnızca şu ana kadar dört büyüklerin özetlerini çekiyorum ama eğer dört büyükler haricinde farklı bir takım tutan varsa, mesela ben Erzurumsporluyum. Herhangi bir Anadolu kulübü tutan varsa da arkadaşlar yorumlara yazarsa o takımın da yine maç özetlerini elimden geldiğince değerlendirmeye çalışıp araştırmalar yapmaya çalışacağım. Diyeceklerim bu kadardı arkadaşlar. Videomu da beğenirseniz beni mutlu edersiniz. Hepinizi seviyorum. Bir sonraki özette görüşünceye dek hoşça kalın, sağlıcakla kalın.